Neredeyiz kanka?
Kanki bugün seninle birlikte garip grup yarışta ATV'lerinden yarışacağız.
Oo, ATV'de turbo var mı? Bunlar da yok galiba.
Yok kanki ne turbosu? Turbo mu kaldı ya?
Neyse. Hadi bakalım kanka. Yapıştır.
O ne lan?
Yapıştır.
Bu ne abi?
Uy! Bu ne?
Aa buradan gidiyoruz.
Kanka bu biraz... O ses ne be? Alarm çalıyor.
Kanki alarm çalıyor da bu... Oyun moduna bak.
Nasıl yani?
Çok zevkli.
Çok güzelmiş. Roket mi var? Sakın. Sakın öyle bir hata yapma. Ne yaptın lan?
Hayır ya.
Kendini atamıyorsun ki eğimden dolayı değil mi?
Evet.
Oğlum bu çok iyiymiş.
Gel gel. Gel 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 güzelim.
Oy oy oy. Kanka nereye gidiyorsun?
Abi.
Kanka nereye düştün?
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam, hayırlı işler kanka. Ey! Aşağı düştüm.
Oh. Hayır ben de düştüm ya.
Ama <laughs>
Map çok güzel.
çok iyiymiş ya. Bak böyle şeylerle gel işte.
Evet.
Abi atamazsın. Gördüm seni son anda. Çakal.
Sen gördün ben zıplayamadım oraya.
Abi dur dur, ne yapıyorsun motosiklet?
Bu ne lan?
Oğlum gene abi yapma be. Oradan aşağı düşmezsin herhalde. Kanka biraz sıkıntılı galiba.
Hayır ya. Evet bayağı sıkıntılı. Biraz değil.
Yavaş, çok yavaş hareket etmek lazım.
Abi telefonumun sesi açık kalmış. <laughs>
Ama abi yavaş da hareket etsek düşüyor bu. Adamsın. Aha düzel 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 be.
Ne yapıyorsun lan? Allah şapala.
Oğlum çok zor. Niye, nasıl geçtin sen burayı?
Kanki vallahi geçiyorum şu an.
Az evvel biz nasıl geçtik burayı ya?
Bilmiyorum. Abi.
Aşağı mı düştün?
Evet.
Nasıl oldu o iş? Ben ineceğim, yürümeyi deneyeceğim kanka.
Bilmiyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya, aşağı düştüm. Ama olmaz ki ya.
Ya oğlum şu motorunu şurada bırakma ya.
Üf! Oğlum tek
İyi ben de inip yürüyeyim o zaman.
yürüyebiliyor musun bari?
Senin motorun orada kaldı. Alır mısın o motorunu oradan?
Ha ben gidiyorum kanka, bana bak. <laughs> Bana bak. <laughs>
Ben de nereden gidiyorum Allah rızası için.
Aynı ben de öyle gidiyorum zaten. İnşallah aşağı kadar giderim.
Aha.
Abi dur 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 dur. Abi yapma. Ama gidiyorsun, yapıyorsun bu işi.
Kardeş selamun aleyküm.
Aleykümselam. Yalnız ben bug'a girdim gibi.
Beni görüyor musun?
Allah kahretsin. Orada düşüyorsun ya.
Evet. Ben buradan yanmadan geçebilir miyim ki?
Kanka yanlı gidilmiyor ya. Üf.
Kanki ben dümdüz koşuyorum şu an.
Aslında ama geçtin mi?
Vallahi koşarak geçtim. Evet.
Nasıl başardın?
Kanki motordan indim.
Yürüdün mü?
Google May bulbula bulbula.
Abi bu ne ya?
Suya ite buraya.
Bir dakika oğlum dur ya. Kafamızı şişirme, zaten bir şey anlamıyorum. Şu siren sesini çok açmışım. Şimdi buradan yürünüyor mu kardeş? Onu söyle bana.
Evet, motordan inince ortadan yürüyorsun. Gel de bir kafana baltayı saplayayım.
Ha. Sakın dur dur bir geçeyim. Checkpoint almam lazım.
Şöyle bir... Bak böyle böyle vuracağım.
Yapma kanka, çekil. Çekil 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 çekil. Sen aldın mı checkpoint'i?
Ya kardeş. Aldım.
Oğlum bu nedir ya?
<laughs>
Hii. Ama burası normalde de geçilmezmiş ki.
Evet.
Ama çok güzel yapmış. Yapan adam 10 numara 5 yıldız yapmış.
Elimdekini görüyor musun?
Ne elindeki?
Şöyle göstereyim.
Ama sen pompalı pompalı bunları nereden alıyorsun kardeş? Ha?
Marketten.
Bilerek öldüm yani. Bekle beni. Bekle beni.
<laughs> Nereden alıyorum bunları? Markette.
Haydi bakayım, devam et.
Devam ki.
Haydi bakayım.
Geceleri yakıyoruz.
Buradan nereye?
Alemlere akıyoruz.
Oy.
Geliyorum, bekle.
Gel. Oğlum buradan aşağıya düşeceğiz. Kanka boru içine. Neredesin?
Uy. Gelim kardeşim.
Oy. Gel kardeşim ama gitmiyor bu ya.
Gidiyor lan. Senin rüzgarın sayesinde gidiyorum ben.
Oy.
Hop. Zing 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 zing.
Oy. Oy. Oğlum nereye gidiyoruz buradan?
Kardeş çok yavaşladık.
Meçhule doğru.
O ne lan?
Checkpoint nerede? Oh Allah'tan.
Ha, iki turmuş yarış. Gel gel. Aslanım.
Aslanım Mithat nereye gittin? Ama sen niye pompalı alıyorsun oğlum?
Gördün mü nerede olduğumu?
Sen niye pompalı alıyorsun kardeş? Geçtin mi orayı?
Geçtim.
Dur bir dur.
Ya.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Çek lan, dursana.
Hayır, nasıl ne yapıyorsun?
<laughs> Bir çekil. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben gidiyorum. Hoşça kal.
Dur dur. Ben şöyle bir şey deneyeceğim. Geçer miyim? Aha atladım lan aşağıya.
Kafana buradan sıkıyorum. <laughs>
Aa! Nasıl düştüm ben lan? Ha?
Sen niye öyle bir hareket yaptın?
Nasıl düştüm ben orada?
Bilmiyorum da kardeş, seni burada çok büyük trolleyeceğim, haberin olsun.
Sakın dur, şurayı geçmemiz lazım.
Yo, sona geldim mi trolleyeceğim.
Buradan nasıl geçeceğiz?
Allah.
Checkpoint almam lazım. Benim karakter niye böyle zıplıyor lan?
Ne bileyim.
Abi ne olur checkpoint al. Hadi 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 hadi.
Hadi.
Gelirsem inşallah.
Aslanım Mithat. Alkış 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 alkış. Hadi. Geceleri yakıyoruz.
Hadi bakayım.
Ne hadi bak. Ben yanıyorum.
<laughs> Ben de sıktım sana.
Yanıyorsun Fuat abi. Ben ölmedim ama.
Hadi gel. Ama şu gıcık yere mi geldik tekrar ya? Geç önden sen buyur.
Evet.
Önden bayanlar hadi. Nereye gidiyorsun oğlum ya?
Al. Aşağı gidiyorum.
Öf, sıkıcı.
Ne yaptım lan ben?
Sen gene aşağı gittin.
Uçamadım.
Kanka gel gel böyle yapalım gel. Direkt aşağı atla. Gel yürü gel. Boş ver. Direkt atla ya, bırak arabayı gel. Gel gel gel.
Benim gelişe baksana.
Oha, geri geri mi geliyorsun sen?
Evet.
Oğlum sıkma kendini öldüreceksin şimdi.
Bu arada sana değeceğim, haberin olsun.
Dur dur dur, değme değme değme.
Fren yok. Fren yok. Fren yok.
Allah senin cezanı versin, değme dedik sana ya.
ATV ile geliyorum değil mi ne? <laughs>
Ya sen nasıl bir karakter mağdur bir adamsın ya.
Allah Allah. Sanki bana frene basıyorum da ben gitmiyorum.
Ya oğlum sana yapma dedik, şunu yapma dedik. 50 defa yapma dedik.
Oğlum ATV ile geliyorum ben, ne yapayım? Fren mi tutuyor? Lastiklerin dördü de boşta. Allah Allah.
Tamam şimdi işin yoksa buradan geri yürü ya. O da aşağı düşmezsek. Geçtin mi?
Hadi gel hadi gel, bekliyorum.
Ya çok çakalsın ya.
Allah Allah. Sen niye ATV'yi bırakıyorsun ki?
Dur.
Oy gelirken şöyle kafana sıkmam yok mu?
Vallahi seni yapma.
Şöyle.
Zaten şeyim.
Nasıl? Nasıl? Yavaş gel yavaş, düşeceksin düşeceksin.
Düşeceğim. Dur. Sıkma bir şey. Oğlum burası ne kadar gıcık ya.
Ben gidiyorum. Aşağı mı düştün?
Aha aşağı düştün. <laughs>
Hadi gel hadi.
Ama senin bu yaptığın çakallık.
Kendi bombanı öldüm bak, sol altta yazıyor ki you floor. <laughs>
Ne oldu?
Kendi bombanı ölmüşsün.
Kendi bombama mı öldüm?
Evet.
Nasıl olur lan o?
Ne bileyim, sana sormak lazım. Kendi bombana nasıl öldün?
Ha, elimde bomba vardı. Hadi gel.
Cebimde 10 liram var.
Neredesin?
Ne yapsam bilmiyorum. Geliyorum. Sen tabi, ben seni bekledim. Sen beni beklemediğin için hiçbir yarışta.
Ya gel, bekliyorum ben seni ya.
Nerede bekliyorsun? Yani map'te gözüküyorsun biliyorsun değil mi? Hani boşuna yalan söylemene gerek yok.
Gel gel, tam şu yukarıya geçeyim, bekleyeceğim. Ben buraya çıkamıyorum zaten. Kendi bombama nasıl öldüm ben ya?
Hani yani şu yarışlarda ben beklemesem yarış senin için 3 dakika olacak da.
Şu şey patlatma tuşu hangisiydi?
F.
Ya bırak <laughs> beni mi yiyorsun oğlum ya?
Bastın değil mi bir kere ama?
Ha.
Abi.
Evet, işe yarıyormuş. <laughs> Hayır. Allah kahretsin, aşağıya düştüm. Checkpoint almamış mıyım? Ne bakayım?
Oh. Şimdi arkadaşlar.
O ne oğlum? Yapma yapma. Bir checkpoint alsın. Dur dur ya.
Sanki bana. Oğlum yapma, kardeş de oynasın. Bırak o da oynasın.
<laughs> Dur checkpoint alacağım. <laughs> Ama sen çok karakter mağduru bir insansın.
Sıkmayacaktın öyle bir durumda. Özür dileyeceğim mi?
Bekle.
Maksat süre uzasın, çaktırma dur.
Tamam dur.
Hadi gel. Geceleri yakıyoruz. Alemlere akıyoruz. Kafama molotof yedim ya. Şaka mı bu ya?
Oha, nasıl vurdun oğlum oradan? Sen çok çakalsın sen ya.
Teşekkür ederim. <laughs> Öldürdü.
<laughs> Çok çakalsın ya. Tamam dur geçiyorum, bekle bekle.
Geliyor mu?
Vurma sakın, sıkma. Şu checkpoint alayım, dur checkpoint alayım, bekle.
Aldın ya oğlum işte.
İn lan aşağıya.
<laughs>
<laughs> Hadi yürü gidelim şuradan. Ya bunları kullanma zaten, in. İn, bunları kullanma. Oğlum o arabaları çek oradan ya. Ateş etsene şunlara. Ateş et şuna.
Yo ben buradan geçerim ki.
Hadi.
Ya bu ses ne? Wink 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 wink.
Vallahi kafamı şişirdi ya.
Kanka ben twerk yapmaya <laughs> başladım.
Oğlum bu motor niye gitmiyor buradan?
O ne la?
Abi şaka mı bu ya? Çıldıracağım şimdi.
Neredesin hadi?
Bir dakika, elleme hiçbir şey sakın.
Neyi ellemeyeyim?
Ya ateş etme sakın, dur. Ateş etme. Geçemiyorum burayı ya. Abi düşme. Hadi düşme düşme.
Ya düşme Kaya abi düşme. <laughs>
Ya bu motor burada kalmış. Tamam mı? Başımıza bela oldu ya. Üşeniyorum da şey yapmaya. <laughs> Ben kafayı yiyeceğim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben kafayı yiyeceğim şu anda.
Ana bu adam bir kere sapıttı mı bir daha geri toplayamıyoruz.
Evet. Toplayamıyorum. Abi dur düzgünce atlayayım da şuradan. İnşallah ölmem.
Geceleri yakıyoruz. Bak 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 bak. Bak bak. Bak araya sıkıştı, arada öldü ya.
<laughs> Abi ben bırakıyorum bu işleri.
Oğlum şuraya insene. Bak flare gun atıyorum oraya gelirse.
Dur bir dakika, şu motosikleti bir çekeyim şuradan. Abi şurada bir tane var. Abidik gubidik, tamam mı?
Hı.
Ha dur bekle, şimdi geçeceğim herhalde.
İnş izliyoruz.
Tamam, sıkma sakın.
Kaya abiniz geliyor. Popuşinden vurayım mı lan?
Hayır hayır dur, zaten zor geçtim ya. Geçemiyorum.
Yanımdan işaret fişeği çıktı.
Ne gıcık ya. Böyle bir şey olamaz ya. Hayatımda böyle gıcık bir şey görmedim ya.
Gene aynı trolü yapacağım ben arkadaşlar bu arada.
Dur bir şey yapma. Checkpoint alayım da.
Tamam checkpoint gel bekliyorum.
Ama ben nasıl vuramadım sana? Ben sana vuramadım mı?
<laughs> Hayır.
Ya sen çakalsın oğlum ya. Abi ben gene düştüm. Bu nasıl geçeceğiz burayı biz ya?
Geçiyorsun lan geçiyorsun hadi gel. Bak geçiyorsun.
Tamam dur. Checkpoint alayım dur. Bekle. Oh hadi geçelim şurayı.
Önce bana vuruyor sonra diyor ki dur checkpoint'i alayım dur.
Hadi geç. Aha geçtik lan galiba.
Kardeşim yavaş gel yavaşlı gel.
Tamam geçiyoruz ya.
Baba ben twerk yapıyorum bak beni görüyor bak. Hop. Şu an var ya seni öldürmemem için hiçbir sebep yok ha.
Ne dedin? Ne dedin?
Sana bu oyun yok.
<laughs> Ne dedin? Bir daha söyle bakayım. <laughs> Hep sen mi yapacaksın lan? Hayır hayır, tamam tamam, yapma orada, yapma. Geç checkpoint'i alsaydın bari.
Beni ilgilendirmiyor.
<laughs> Tamam yapma.
Sen orada olaya girip hayatıysan.
Yapma yapma yapma. Abi bu ne ya? İn aşağı. İn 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 müdür in. Allah kahretsin ya. Biz nasıl geçeceğiz burayı? Kanka biz nasıl geçeceğiz ya?
Ben geçerim hocam.
Şöyle bir bakıyorum. Aşağıya düşüyorum.
Aa! Ha.
Geçebildin mi?
Geçiyorum ben. Armudu dalda, kızı balkonda. Hadi gel.
Ateş etme sakın. Ben yürüyeceğim.
Bilmem artık.
Yok yok, tamam ateş etmiyoruz, tamam.
Bana o hainliği bir kere yaptın ya. Tam geçerken. Sıkma boşuna.
<gasps> Ölümsüzlük mü açtın?
Boşuna sıkma. Boşuna sıkma.
Tamam ateş etmek yok.
Çünkü neden biliyor musun?
Neden?
Aşağıda checkpoint alan bir tek ben varım.
Tamam atma atma.
Kafamı vurabilirim.
Tamam tamam, özür dilerim. Abi özür dilerim abim. Kaç dakika sürecek bu parkur ya?
Bilmiyorum, haberim yok. Ben gidiyorum, yarışı bitireceğim artık. Sık lan.
Ama Ama sen beklemiyorsun.
Sinirlendim.
Düştüm aşağıya ben ya. Sana bakacağım diye.
Oh beter ol.
<laughs>
Oh! Oh!
Ama sen çok karaktersizsin ya.
Teşekkür ederim. O karaktersizliği senden öğrendim. O yokuş aşağısını inerken.
<laughs> O karaktersizlik bana ait diyeceğim sandım.
<laughs>
Hayır, ben burada kaldım ya. Çok sinirim bozdun sen. Sen benim moralimi bozdun.
Ben yarışı bitiriyorum abi. Benim umurumda değilsin artık. Çok acayip canımı sıktın sen benim. Bu el kuruş para almanı istemiyorum.
Abi hadi bitir. Hadi bitir hadi hadi. Abi ben zaten
Sanki oyun 4 turmuş.
nasıl yani?
Bildiğin.
Abi ben zaten geçemiyorum ki, burada motor bırakmışsın. Senin motorun yüzünden geçemiyorum buradan.
At. Yalan.
Vallahi billahi.
Buradaki hiçbir motor benim değil.
Bir dakika dur bakayım, benim miymiş yoksa?
Mavili değil mi?
Abi çok niye ya sen beni orada bir defa öldürdün işte, senin yüzünden bir daha geçemiyorum ya.
Ya benim de suçum günahım var abi. Sen de beni orada öldürdün.
Ya birader niye? Ama ben seni yürürken vurdum. Sen beni yürürken vurmadın ki.
Ben de arabayla indim, aynı yerde vurdum seni. Sen de beni aynı yerde vurdun. Bir şey değişmedi.
Abi checkpoint'i al hadi, bitir artık şu oyunu ya. Bitmiyor mu?
Bilmiyor daha.
Nasıl yani? Aynı yere bir daha mı geçeceksin?
Aynı yerlere bir daha geçeceğiz. De zaten bir yer kalmış hani. Sen orayı... Sen ne yapıyorsun?
Ben kaldım kanka, ben geçemiyorum buradan ya.
Sen şaka mısın? Şaka mısın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Vallahi billahi. Vallahi ben geçemiyorum buradan. Niye böyle oldu?
Sana roket attım da hissetmedi.
Atma atma. Abi.
Şaka lan şaka, gül diye.
Abi geçilmiyor ya. Ne yaptın sen? Ne ara geldin oğlum?
He?
Ne ara geldin sen?
Peki ilk yerde takılıp kalmışsın. Ne ara geldin dediğin.
Sen hemen geldin mi lan?
Ne?
Aman.
İnş motorla gidiyordur he. Helal.
Motorla gidiyorum bu sefer.
Şimdi aynı hainliği ben de yapayım mı sana burada?
Hayır hayır. Ben geçemedim ama sen geçtin. Gel hadi bitirelim de bitsin artık. Çok uzun sürdü bu. 16 dakika olmuş.
Abo hep senin yüzünden.
Hadi hadi gel.
Map'i kim 4 tur açtı ya?
Bu kadar uzun muydu bu ya?
Kanki vallahi uzunmuş, ben anlamadım.
Vay canına. Hadi gel kanka. İyi de ben sanki aynı yerlerden geçmedik gibime geldi.
Yo yo geçiyoruz.
Allah Allah.
Nereye gittin lan?
Ya aman. Bütün konsantrasyonum dağıldı.
Eman eman koçali. Neyse ben bitiriyorum yarışı.
Hadi bitir. Hadi bitir kanka. Ne kadar kaldı bitmesine?
Benim 9, 10, 11, 12. 3 checkpoint'im kaldı.
Hadi bitir. Bitsin.
2.
1 0.
Yok lan daha 1'e gelmedik daha.
Abi bitirdi mi?
Hop ve son checkpoint'i alıp yarışı bitiriyorum.
Haydi bakayım.
Sen de kaybetmeye mahkum bir şekilde gidiyorsun.
Evet arkadaşlar, 10 yıl sonra ilk defa Tolga Ahmet maç kazandı. Tebrik ediyoruz kendisini.
Ağlamayacaksın kardeşim. Boşuna ağlamana gerek yok.
Tebrik ediyoruz kendisini.
Sen de sonuncu oldun. Yani ben işte ise yarışlarda hep ikinci oluyorum. Sen onu da olamasan <laughs> ne yapıyor?
Oy oy oy, bana bak bana bak.
Allah dur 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 no.
Oğlum ben nereye geldim?
Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
Hadi bitirdin mi?
Bitirdim.
Oh be, sonunda bitti. Abi şu gıcık yer olmasaymış çok güzelmiş oyun ha.
Bence yarış gayet... Sen o hareketi yaparsa tabii geçemem.
Evet hadi bakalım.
Ve birinciyim DNF oldum.
Birinci oldu.
Başka görüşlerde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.